Ankara Kent Konseyi'nin birinci yılına geldiğimiz bugün de hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Bu kentin geleceği için, huzurlu bir kent olması için hem bugünü hem yarını, gelecek nesillerin nefes almasını, huzurlu bir şekilde yaşamasını konuşabileceğimiz bir iklim için uğraşmaya çalışıyoruz. Birbirine zıt, birbiriyle daha önce karşılaşmamış insanların tamamının dayanışma diye haykırışına şahit olduk. İyi ki bize destek oluyorsunuz ve sizlerin desteğiyle bu süreci gücümüz yettiği kadar yürütmeye devam edeceğiz. Tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Ankara Kent Konseyi fırtına gibi esti bu e, salgın sürecinde. Bazı yoksullara, zor durumda olanlara maske gönderdi, dezenfektan malzemesi gönderdi. İnsanların hayatına dokundu.
Ankara'da gerçekten bu birliği, beraberliği, bütünlüğü sağlamada gösterdiği olağanüstü gayretten dolayı o kendi kişiliğinde bütünleşen o anlamlı duruşuyla beraber bize Ankara'da herkesin birleştirici bir kardeşi ve abisi oldu. Ben onun için yürekten kutluyorum.
Birisi yani bir sene önce deseydi ki Ulus'un göbeğinde Gençlik Parkı'nda böyle bir ekip oturacak, siyasetçileriyle, yerel yönetim temsilcileriyle kentin ortak aklının ne kadar önemli olduğunu koro halinde haykıracak, hadi canım derdim.
Tek kentlik şuuruna, Ankara'ya ve Ankaralılara sahip çıkan arkadaşlarımızın bulunmasından mutluluk duyuyorum.